Diş sağlığı niçin önemli? Diş sağlığı hem petimiz için önemli hem de bizim için önemli. Çünkü eğer petimiz erken yaşta diş sağlığı bozulursa gelişmesi de buna bağlı olarak bozuk gidecektir. Erken yaşta diş kayıpları ileriki yaşlarda da ciddi problemlere neden olmaktadır. Ağız içi enfeksiyonları, diş eti enfeksiyonları, ağız apseleri, diş apseleri, çene apseleri çok sıklıkla gördüğümüz rahatsızlıklar arasında. Bizim için önemi ağız sağlığının bir oldukça ağır kokması hayvanın ağzını ve biz de bu ağır kokuya maruz kalmamız hoş değil. İkinci önemli konu da ağzın içerisinde son derece patojen bakterilerin üremesi ve biz de bu patojen bakterilere temasımız esnasında bizi yalaması veya bizim onu sevmemiz esnasında bu patojen bakteriler bize de çok kolaylıkla geçebilir. Dolayısıyla halk sağlığı açısından da ağız sağlığı son derece önemli bir konu. Sahibi kişilerin evde kendilerinin uygulaması gereken bazı basit kurallar ve yöntemler var. Bizim de kullandığımız basit fırçalar. Fırçalar çeşitli şekillerde olabilmektedir. Şu şekilde dişin arasına girip hem içten hem dıştan fırçalanan normal açılı fırçalar, farklı açılarda fırçalar, parmağa geçip bu şekilde fırçalanabilen özellikle arkadaki dişlerin hem diş eti hem de dişlerin fırçalanmasını sağlanabildiğimiz yine diş macunları mevcut. Bunun yanında ödül olarak kullandığımız bazı şeyler var. Bunlar özellikle tartar, yani diş taşının temizliğinde son derece faydalı. Bunları oldukça seviyor köpekler. Parçalarken belli bir sertlikte olduğu için diş yüzeyinde yalayaraktan geçtikleri için bu parçacıklar aynı zamanda dişlerin üzerindeki ufak plakları ve diş taşlarını da birlikte almaktalar. Yine diş sağlığı açısından kullandığımız bir ürün. Yine ağız temizliği için çeşitli losyon ve spreyler. Özellikle bunlar hem kokunun giderilmesi hem oradaki bakteriyel üremenin belli sınırlarda tutulması hem de diş etinin sağlığı açısından önemli şeyler. Bazı mamalar da yine şekil ve kıvamları açısından Verildiğinde yine mekanik yolla diş taşı temizliğine yardımcı olmaktadır. Ancak patolojik olarak gelişen rahatsızlıklarda, diş taşlarında bizlerin müdahalesi gerekmektedir. Aynı bizim de alışık olduğumuz sistem, diş doktorundan alışık olduğumuz sistem biz burada uygulamaktayız. Gerek mekaniksel yollarla diş taşı ve diş eti rahatsızlıklarının tedavisi yapılmakta, gerekse cihazlarla bu diş taşları temizlenmektedir. En çok rastladığımız rahatsızlıklar özellikle diş taşı olduğu için ve en basit de tedavi edilen rahatsızlıklar bunlar olduğu için hep diş taşı üzerinde duruyoruz. Ancak bunun yanında diş taşına bağlı olarak gelişen diş eti rahatsızlıkları, diş eti tümörleri, bunun sonucunda gelişen diş eti tümörleri, diş kayıpları, diş çürükleri, diş kırılmaları da son derece önemli rahatsızlıklar arasında. Kliniğimizde bu konularla ilgili de çalışmalar yapılmaktadır. Yavru kedi ve köpeklerin özellikle çok meraklı olduklarını unutmamak gerekir. Bu merakları yalamayla da gidermeye çalışıyor bazen. Ve yaladıkları şeyler bazen asit veya bazik türde şeyler olup ağızda ve dilde yaralanmalara, yanmalara, kimyasal yanmalara neden olabiliyor. Bunlar da sıklıkla gördüğümüz rahatsızlıklar arasında, ağız rahatsızlıkları arasında. Özellikle bazı ırk köpeklerde basık çene yapılı, basık surat yapılı köpeklerde ki bunlar boxer, Shar-Pei ve bunun benzeri köpeklerde ağız rahatsızlıklarına çok fazla rastlanıyor. Yapılan bir hatada özellikle küçük ırk köpeklerin gereğinden fazla yumuşak gıdayla beslenmeleri sonucu hayvanların hiçbir şekilde diş plaklarını temizleyememeleri ve bunların dişler üzerinde birikmesi sonucunda çok küçük yaşta da bu küçük ırklarda diş kayıplarına ve diş problemlerine sıklıkla rastlamaktayız. Büyük köpeklerde de örneğin Rottweiler, kurt köpeği, Golden, Labrador ki bunlar oyuncu köpekler, tut getir oyunları yapılırken maalesef bu tut getir oyunları esnasında dikkat edilmeden çok sert oyuncaklarla veya cisimlerle bu tut oyunları yapılmakta ve bunun sonucunda diş minelerinde yıpranmalar, hatta dişlerde kırıklar oluşmaktadır. Dolayısıyla bu konuya da son derece dikkat etmek gerekiyor. Diş muayenesi Yılda en az iki kez yapılması, rutin olarak yapılması gerekiyor. Belki hiçbir şey çıkmayacaktır muayenesinde, ancak çıktığını varsayarsak bir ufak diş eti enfeksiyonun 3-5 gün içerisinde ciddi bir enfeksiyona dönüşebileceği ve ciddi problemlere neden olabileceği hiçbir şekilde akıldan çıkarılmaması gerekir.